Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün yumuşacık, tel tel ayrılan bir açma yapacağız. Yoğurma kabımıza bir bardak ılık su alarak başlıyoruz. Klasik su bardaklarından bir bardak su, 2 bardak ılık süt ilave ediyoruz. Üzerine 1 çay bardağı şeker ilave ediyoruz. Toz şeker. 1 paket maya ilave ediyoruz. Elimizle karıştırıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. 1 bardak sıvı yağ kullanıyorum ama ben tamamını hamura boşaltmıyorum. Çünkü sonradan masanın üzerine sürmek için ayırıyorum. Hamuruma sürmek için ayırıyorum. 2 yumurtanın beyazını içine ilave ediyorum. Beyaz sarısını yüzüne süreceğim. Güzelce maya çözülene kadar karıştırıyorum ılık sütün içinde. 7 bardak un eledim, hazırladım. Azar azar, yavaş yavaş bir püf noktası vereyim. Bir paket kabartma tozu kullanıyorum. Niçin derseniz o kabartma tozu mideyi rahatlatması için. Kabartma tozu kullanmazsanız mideniz eşkiyor, yanıyor mayadan dolayı. O maya rahatsız etmesin diye o kabartma tozunu kullanıyorum. Yavaş yavaş ununu alaraktan yoğurmaya başladım hamurumu. Kulak memesi yumuşaklığından daha yumuşak bir hamur yoğurana kadar ununu yavaş yavaş aldım. Tamamını birdenbire boşaltmadım. Böyle elime yapışacak bir hamur. Onun içine hafif elimi yağlıyorum. O yüzden bardağın tamamını boşaltmadım yağı. Toplamda 150 gram tereyağı, 1 su bardağı da sıvı yağ kullandım. Hamuru güzelce yoğuruyorum. Pürüzsüz olana kadar.
Sonrasında ağzını kapatıp 1 saat dinlenmeye bırakıyorum. Ilık bir ortamda. Tezgahımın üzerine o kalan yağdan boşaltıyorum. Hamur yapışmasın diye. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuz çok güzel kabardı. Havasını alıyoruz. Elimizle oklava kullanmıyoruz, merdane kullanmıyoruz. Elimizle açabildiğimiz kadar açıyoruz hamurumuzu. Çok güzel, yumuşacık, hiç yormayan bir hamur oldu. Ben tereyağının bir paketini yanıma aldım ama yaklaşık 150 gram kadarını kullandım. Böyle açtım, her tarafına sıvadım. Ne kadar yumuşak olursa o kadar rahat sürülüyor hamurumuza. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık bir hamur. Hamurumuzun her yerine gelecek şekilde sürdüm. Katladım bir kat. Yine az bir şey buralara da süreceğim. Biraz daha büyüttüm, daha, daha incelttim hamurumuzu. Daha açtım. Şimdi tekrar sürüyorum yağımızdan, tereyağımızdan. Bir daha katlıyoruz. Tekrar açıyoruz elimizle. Mümkün olduğu kadar uzatıyoruz hamurumuzu. Yumuşacık bir hamur olduğu için kolayca elin altında oynuyorsun hamurla. Sonrasında ince şeritler halinde kesiyoruz. Ben biraz orantısız kesmişim, kusura bakmayın.
Böyle ikiye katlayıp kıvırıp gül şeklini alacak şekilde katlıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hemen hemen gül şeklini alıyor. Böyle kıvıraraktan. Yumurtamızın sarısına çok az bir şey sıvı yağ ilave edip de sürerseniz piştikten sonra parlak oluyor açmalarımız. Yumurta sarılarını sürdükten sonra her yerine, hepsine analı kızlı gibi baksana, küçüklü büyüklü yaptım ben. Çocukları sevindirmek için. Çörek otuyla susam karıştırdım. Onları döktüm üzerlerine. 180 derecede 30 dakikada pişti. Görmüş olduğunuz gibi tepsimiz dolu dolu çıktı. Tabii herkesin fırınının ısısı farklıdır. Bizimki 180 derecede 30 dakika sürdü pişmesi. Sıcak, elim yanıyor. Bak böyle tel tel ayrılıyor. Yumuşacık pamuk gibi bir açmamız oldu. Görmüş olduğunuz gibi nefis bir şey oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Teşekkür ederim.